Kabak köftesi tarifi. Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle kabak köftesi yapacağız. İlk malzememiz tabii ki de kabak. Şöyle orta boy üç adet kabağım var. Bir de küçük boy kabağım var. Kabaklarımızı soyarak tarifimize başlayalım. Kabaklarımızı tamamen yıkadıktan sonra soyuyoruz. Harika bir köfte olacak. Evet, kabağımı soydum. Şimdi ise başı ile alt kısmını temizliyorum. Et seven bir aile olmamıza rağmen bu köfteyi çocuklarım da dahil olmak üzere severek iştahla yediğini söyleyebilirim. Belki de kabağın en güzel hali de diyebilirim. Kabaklarımızın hepsini rendemizin kalın dişli yeriyle rendeliyoruz. Kabaklarımızı rendeledim. Başka bir kabın üzerine temiz bir örtü seriyorum. Rendelemiş olduğum kabaklarımı örtünün içine boşaltıyorum arkadaşlar. Şöyle iyice boşaltalım. Kenarında köşesinde de yine kalmasın. Ve ne yapıyoruz? Kabağımızın suyunu sıkıyoruz. Ne kadar suyun çıktığını sizler de görebilirsiniz. Hatta şöyle cam kaba göstereyim size. Kabak köftesini yapmak için kabağımızın suyunu sıkıyoruz. Bu defa kıyma yerine kabak kullanacağız. Suyunu iyice sıkıyoruz. Kabaklarımızı tekrar yoğurma kabımızın içine alıyoruz. Üzerine bir tane şöyle küçük boy bir yumurtam var. Üzerine yumurtamı kırıyorum.
Bir tatlı kaşığı tepeleme olacak şekilde, çünkü kaldırır kabak, bir tatlı kaşığı tuzumu da üzerine ekliyorum. Daha sonra ise galeta unu veya ufalanmış ekmek kırıntısı ekleyeceğiz. Ben bayat ekmeklerimi tost makinesinde şu şekilde kızartıyorum. Soğuduktan sonra robottan geçiriyorum ve galeta unumu kendim hazırlamış oluyorum. Bir çay bardağı galeta unumu veya ufalanmış bayat ekmek kırıntımı ekliyorum. Şöyle bir yarım bardak daha ekleyeceğim üzerine. Evet, bir buçuk bardak galeta ununu üzerine ekliyorum. Toz kırmızı biberim var. Yine bir çay kaşığı olacak şekilde toz kırmızı biberimi ekledim. Bir çay kaşığı kimyon. Çay kaşığının ucuyla pul biber. Yine çay kaşığının ucuyla ise karabiberimi ekledikten sonra baharatlarımı tamamlamış oluyorum. Baharatlarımızı eklediğimize göre artık minik bir tane soğanımızı da üzerine rendeleyelim. Rendemizin ince dişli kısmını kullanacağız. Minik bir tane soğan yeterli olacak. Soğan sevmeyenler ise iki ya da üç diş sarımsak rendeleyebilirler. Şimdi ise kabak köftemizi yoğuralım. Son olarak bir tutam maydanozum var. Yine maydanozumu da üzerine ince ince dilimleyerek ekliyorum. Ve bir kere daha yoğuruyorum.
Hemen köftemize şeklini veriyoruz. Toplamda yirmi altı adet köftemiz oldu. Bir tabağa hemen iki tane yumurtamı kırıyorum. Benim yumurtalarım küçük olduğu için iki tane tercih ediyorum. Yumurtamızı kaşığın ucuyla tuzumuzu ekliyoruz ve çırpıyoruz. Düz bir tabağa ise galeta unu ya da ufalanmış ekmek kırıntısını robottan geçirdiğimi söylemiştim. Düz bir tabağa da onu alıyoruz. Köftemizi önce yumurtaya buluyoruz. Ardından ise yine galeta ununa buluyoruz ve kızarmak üzere hazır hale getiriyoruz. Tavamıza sıvı yağımızı alalım ve kızdıralım. Hazırlamış olduğumuz köftelerimizi ise yağımıza alalım. Altı kızarmadan köftemizi çevirmeyelim. Çünkü köftemizde dağılmalar olur. Özellikle suyunu sıkmanız gerekiyor. Köfteyi bir araya getiremezsiniz. Suyunu çok iyi sıkmanız gerekiyor. Muhteşem bir köfte olduğunu tekrar söyleyebilirim. Evet, köftelerimi yağıma alıyorum. Köftelerimizin altı kızarmaya başladı. Hemen diğer tarafını da pişiriyoruz. Evet arkadaşlarım, köftemiz muhteşem bir şekilde kızarmaya başladı. Hiçbir şekilde dağılma da olmadı. Tarifi tam olarak uygularsanız lezzetli bir köfte, kıymasız bir köfte elde etmiş olursunuz. Altı kızarmadan, tekrar söylüyorum, altı kızarmadan diğer tarafını çevirmeyeceğiz. Köftelerimiz nar gibi kızardığına göre artık servise hazırdır.